Merhaba arkadaşlar. Network Marketing ticaretimi oluşturmaya başladıktan yaklaşık bir yıl sonrasında ilk defa çocukluğumdan beri hayalini kurduğum bir kampta bana bir konuşma verilecekti. Ve o zaman ilk kariyerimi almıştım. Ne konuşacağıma dair hiçbir şekilde bilgim yoktu. Hiçbir tecrübem yoktu. Hatta o zaman İstanbul'daydım. Yunanistan'a seyahat etmem gerekiyordu bu kamp için. Konuşma yapacakken de bir takım elbise giymen lazım. Bunun için de yeterli derecede param yoktu ve borç para almak zorunda kaldım. Buradaki olay ne arkadaşlar? Her başarılı insanın veya her insanın hayatında hikayeler var. Önemli olan bizim hangi bakış açısından buna baktığımız. Başarının buzdağının üzeri var ya, o sivri ucu. Asıl önemli olan altı, yani yolculuk. Önemli olan o hedefe ulaştığın zaman o mutluluk değil. Veya oraya ulaştığında o keyif değil. Önemli olan bu yolculukta o düştüğünde de kalktığında da böyle zorluklar yaşadığında da veya iyi bir şey olduğunda da bundan keyif alman. O yüzden hiçbir şey kolay olmuyor bu hayatta. Çocuk bile dünyaya 9 ayda geliyor. Hiç kimse bir şeye bedel ödemeden elde edemiyor. Ben de bugün sizlere bunu aktarmak istedim. Çünkü dışarıda ne göründüğünü bilmiyorum ama hayat böyle bir şey arkadaşlar ve keyfini çıkartın. Herkese iyi günler, görüşmek üzere.